Selam veteranlar, bugün sizlerle Five Nights at Shrek's Hotel 2 oynayacağız. 5 gece boyunca Shrek'in otelinde kalmaya çalışacağız. Bakalım yani bildiğimiz, tanıdığımız, 25 senedir bildiğimiz Shrek yani bize ne yapabilir ki? Ama öncesinde bana destek olmak istersen videoya like atıp kanala abone olman yeterli. You are just another homeless. Ha, ben evsiz bir müşteriymişim. Eskiler gibi. 5 gece kalmamız lazım. İyi olacak, okey olacak. Her şey zaten her zaman kaldığımız yermiş. Aha. Gece 1. He. Vay Shrek'im, ne yaptın ya? Oğlum çok seviyorum lan ben seni. 25-30 sene oldu Shrek çıkalı. Vay kardeşim benim.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel.
Merhaba.
How can I help you?
Shrek Otel'e hoş geldiniz. How can I help you?
Hi, can I get a room for 5 nights, please?
5 gecelik bir otel konuşamadım. Oda alabilir miyim? Sağ ol.
Sure, we have an empty room on the second floor.
Boş odamız var ikinci katta. Teşekkürler. Second floor. Second floor stairs olacak o zaman. O nasıl bir kapı açılışı ya? <laughs> İyi? İyi? Ana eşek. <laughs> Etme eşekle muhabbet küstürürsün. Ana Cookie adam. Vay, o da temizlik olmuş. Cookie. La sen ölmedin mi oğlum? Seni kral öldürmedi mi?
I need to take a dump before sleep.
Take a dump ne ya? Uyumadan önce bir şey yapmam lazımmış. Ne yapmam lazım? Dump ne ya? Dump? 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 What dump? Dump what? Hayda, uyumadan önce bir şey yapacağız ama. Acaba odada mı bir şey var?
I need to take a dump before sleep.
Dump. Dur bakayım, ben buna bir translate'ten bakayım. Yani çöp diye çıkıyor ya. Bu ne? Shrek'in dedesi mi lan bu? Çöp. Dump. Dumpster, hatta çöp kutusu. Çöple alaka. Eşek. Kral.
Excuse me, where is the toilet?
Ha, where's the toilet? Ha, tuvaletimi yapacakmışım ben. Ha, dump.
The toilet is over there.
Tuvalet orada.
Don't you dare pissing on the walls.
Tamam. Duvarlara işeme. <laughs> Okey. Kral. Bu hafiften bir sinirlendi bak. <laughs> Vay lan Shrek, seni çok özledim ya. İyi? İyi. Bu şey Celal Şengör değil mi ya? İyi? İyi. <laughs> Tamam. Okey. Tamam, hallettik. Elimizi yıkamayalım mı? Sifon da çekmeyelim. İyi. İyi. Okey, hadi bay. Birinci geceyi böyle mi atlatıyoruz acaba ya? Galiba birinci gece böyle bitecek. Ha, annemin evindeki halılar ya. Nereden buldunuz bunları? Tamam. O zaman kapımızı kapatalım. Yata bari.
İkinci gece. Vay ya kukim benim ya. Ya senin üstüne süt dökmüştü o kral var ya, onu çok pis dalacağım.
Last night you took a big dump in my toilet.
Dün gece çok büyük bir tuvalet yapmışsın.
Took me a long time to clean it.
Zar zor temizledik.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Hayda. Yerleri temizlemeye sen yardım edeceksin diyor. Tamam. Yerleri sen sileceksin dedi. Sileriz kral, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Oh. Oh. Şurayı da kızdırmamak lazım. Sonuçta o bir yaratık yani. Hani vurdun mu bizi ikiye böler. Ben gariban evsiz bir insanım yani. Nasıl başa çıkabilirim ki ben onunla? Bitti mi? Ha bırakmışım, bitmiş. Ne oldu la, ağlıyor mu? Niye ağlıyorsun lan? Niye ağlattın oğlum? Şşş. Tamam Shrek. Oğlum seni çok seviyorum ben ya. <laughs> Shrek'e karşı kötü bir cümle kuramayacağım <laughs> galiba. Aha. Bu ne be?
Who was that?
Bu kimdi? Şşş. Aç kapıyı. Açar mısınız? Neyse ben yatayım ya aman.
I don't feel sleepy.
Ha, uykum yok. Hayda. Senin bir de uykunu mu getireceğiz?
Maybe I should take a look at the paintings.
Ha, çizimlere bakayım. Tablolara bakayım. Zaten bir tane tablo var. Baktım. <laughs> Çok yaşa. Aha!
Oh no, what have I done?
Ben ne iğrenç bir evsizim öyle.
I should do something.
<laughs> Homeless'im ya. İğrenç bir homeless'im ya. Run away. <laughs> Run away. Run away. Buraya kaçtık ama. <laughs> Run away olmadı. Tamam, bu sefer temizleyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani, iğrenç hapşurdun koronalı. Ora temizlenecek.
Oh no, what have I done? I should do something.
Tamam temizle. Temizle temizle, dur seç. Hide paint. Ha temizle yokmuş. Sakla var.
Oh, that was close.
Ah çok yakındı. Benim odamı açamıyorlar mı?
Who could it be?
Kim o?
Hi, how could I help?
Nasıl yardımcı olabilirim?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Bir ses duydum da böyle. Bir bakayım dedim.
I didn't hear anything.
Ben bir şey duymadım.
Are you sure?
Emin misin?
Yes, everything is fine.
Evet evet eminim. Ben ses duymadım Shrek.
All right. Good night then.
İyi geceler canım. Aha bu geceyi de mi atlattık? <laughs> Ya Shrek'im benim ya. Aha ne konuşuyorsunuz la orada? Şşş, kurabiye. Lan kurbiş. Beni mi şey yapıyorsun orada? Beni var ya, beni ispiyonluyor kesin.
I feel very hungry. I should go to the food court.
Çok aç hissediyorum. Food court'a gitmeliyim. Food court. Oo sizin restoranınız da mı var? Oha. Ne konuşuyorsun lan? Bak dönüyorum.
Ana kedi. Bu kimdi ya? Böyle bir insan yoktu ki ama kedi vardı. Bir pizza yenir. Bir pizza akar ya. Lan nereye oturayım ben? Nereye oturacak? Ha, buraya oturacak.
Hey, how are you doing?
Nasılsın?
Hi, I'm Cole.
Carl. Carl. Bir gözün oraya bakıyor, bir gözün oraya. <laughs> Elin işte gözün oynaşta kral.
Nice to meet you, Carl.
Carl değil, kral. Tamam, yiyelim. Yedik. Carl. <laughs> Tanıdık göz doktoru var. Seni göz doktoruna götüreyim en iyisi. İyi. Ne bakıyorsun oğlum, ben müşteriyim lan. Açılmıyor mu bu? Bu açılmıyor mu lan? Bu açılmıyor mu? Aa, açılıyormuş. Bir gerildim. Tamam ya, kapılar açık bırak. Şuradan önden giden bir şey vardı sanki. Bu gece uyuyabileceğiz mi? Yoksa böyle yine tatava yapacaksın mı? Aa, uyudum. <laughs> Aa, dördüncü gece galiba zurnanın zor dediği yer olacak. Niye? Shrek yok. He, ben direkt odama gitsem ya. Kesin var ya bunlar tabloyu buldu. Anneni.
Did you do this to my great-great-grandpa picture?
<laughs> Büyük büyük dedesiymiş, babasıymış bu.
I have had enough of your troubles.
Hayda, ne yapacağız?
Now you must pay this off by working a night shift for me.
Ha, gece shift'te çalışarak bunu bana ödeyeceksin. Tamam mı kral?
Go downstairs and bring the boxes upstairs and put them in the warehouse.
Aşağı git ve kutuları getir. Warehouse'a koy. Tamam ya, tamam, bir şey yok, bir şey yok. En azından seni öldüreceğim demedi yani. Hesaplaşırız dedi. Al bunu. Shrek'in bir de çok eskiden 2000'lerin başında oyunu vardı ya. Onu oynamış olan yoktur herhalde aramızda. La oğlum bir çekil la. Warehouse bura mı? He, buraymış. İyi. Tamam. Onu oynamış olan sanırım bir tek ben varım ya. Böyle ormanda falan geçiyordu yaprakların üstünde. Oğlum Carl niye geldin la?
Hey, how are you doing?
Nasılsın Carl?
Hello, I'm fine.
İyiyim.
Do you need any help?
Thanks, it would be great if you could bring the box upstairs.
Yardım ihtiyacın var mı? Şunları yukarı getirirsen iyi olur. Ana Kamil yardım ediyor. Vay Carl değil ya, kral. <laughs> Shrek kızacak ama şimdi. Ben sana getir demedim mi diye demeyecek mi? Demeyecek herhalde. Sağ ol Carl.
Good boy.
Ha, good boy.
Now you can go sleep.
Şimdi uyumaya gidebilirsin. Sağ ol good boy. Oha, kafa 360 atıyor. <laughs> Ya çok iyi ya. Tamam uyuyalım. Aha. O zaman şimdi bu gece zurna zort diyecek. Oha, midnight oldu. Aha. Harbi zurna zortlayacak şimdi. Nereye gideceğiz? Ben niye uyandım ki? Şkal. Ana Karl'ı öldürmüşler. Mehmet'i şişlemişler. Kral ölmüş ya. Şu bıçağı alaydık belki bıçak işimize yarardı. Anneni! Oh! Oh! Oh!
Shrek. Oh Shrek. Ah. Kalp krizi geçirdim galiba. Ne bu? Shrek Juice. Niye içtim ben bunu? Öldüm mü içip?
Ah, I feel strong.
Güçlü hissediyorum. Aha. Ay. Aha, buraları bükebiliyorum. Ay Shrek, nasıl korktum ya. La oğlum. Oo, kalp atışlarım düşmüyor.
I feel weak again.
Ha, yine kötü hissediyormuşuz şu an. Ha, o zaman içeceği içip bir daha mı geleyim? Öyle bir şey mi var?
It says on the back to not drink more than I might overdose.
Ha. Daha çok içme diyor. Drink. Take one but don't drink diyelim. Ne bileyim, içersem overdose oluyormuşum. He. Ha Carl, la oğlum sen ölmedin mi la? Al sen bunu iç.
Here, take this energy drink and drink this.
Aynen sen iç. Okey. Aha. Oh my god. Shrek geliyor lan, koşma yok mu bu oyunda? Bu oyunda yürüyoruz şu an. <laughs> Hiç koşma yok, hiç koşma yok. Kaçıyoruz sakin sakin, süzüle süzüle kaçıyoruz. Oo. Oo, arkama da döneyim şöyle. Aa, geliyor. <laughs> Shrek niye böyle geliyor? Aa, nereye gittim? Oha. <laughs> Niye böyle bakıyorsun Shrek? Aa, oha. <laughs> Karl'a bak. Karl ne yaptın ya? Karl var ya, Shrek'e tek atacak şimdi. Vay kral ya. <laughs> Shrek böyle değil mi? <laughs> Giga chat olmuş bu resmen. Karl. Oğlum ben sana iyi davrandım. Lan ne yapıyorsun? RPG'yi elinde yakaladı. RPG geri ona attı. Aa, oyun bitti. Kurtulduk be. Carl bizi kurtardı ya. Ben dedim size bak, Carl diye yazılır, kral diye okunur.
Hey, thank you for tonight.
Evet, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Başka oyunlarda görüşürüz.